Bir saniye. 3 saniye önce falan uyandım. Gözlerim falan zaten şiş. Gece ufak bir ağlama, overthinkleme, bir hayat sorgulama seansı yaşadım. Bir dakika. Evet, şimdi selam. Umarım şu an ses iyi geliyordur. Kontrol edemeyeceğim. Ne habersiniz? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Ay ben çok yeni uyandım. Neyse, bugün bir vlog başlatmak istedim. Aslında yapacağım hiçbir şey yok. Dışarıda bir planım yok. Bir herhangi yapacağım bir işim yok. Tek işim şu an İngilizce çalışmak. Dün birazcık bakmıştım. Bunun böyle biraz devamını hallederim diye düşünüyorum. Zaten bugün biraz yurtta vakit geçirebilirim. Bizimkiler Körfez'e de gelmez diye düşünüyorum. O yüzden şimdi ben KYK kahvaltısı yapamıyorum. Çünkü beğenmiyorum. Benim de E'ler biraz kaymaya başladı bu arada. Yavaştan bir Samsunlu oluyorum. Neyse, konumuz bu değil. Şimdi ben masamı toplayayım. Sonra ufak bir kahvaltı hazırlayalım. Bu aralar Prens izliyorum. Bir bölüm izledim. Ama neyse. Sonrasında biraz İngilizce çalışırız. Sonrasında belki Körfez'e falan inebiliriz. Öyle şimdi bir kahvaltımı yapayım. Öyle. O zaman ben kahvaltı yaparken görüşürüz. Ben yatmaya geldim. Galiba bugün hiçbir şey yapmayacağım. Bilmiyorum. Tüm arkadaşlarımın işi var. Tek bir şey yapmaktan da nefret ederim. Böyle yatacağım biraz. Akşam belki dışarı çıkarım. Spora gitmeyeceğim. Çünkü kalbim ağrıyor. Sonra kalkacağım ve ders çalışacağım. Bu kadar. <laughs> Şu an 2:30 falan bu arada. Saat bir 3'e kadar bakayım. Eğer hala böyle yatmak falan istiyor olursam Körfez'e ineriz belki. Aslında Yaşam'a gidebiliriz. Yaşam'ın makarnası canım istiyordu. Belki onu yiyebiliriz. Akşam yemeği de ne yiyeceğim bilmiyorum. Annemi arayayım ben bir. Şimdi Sude geldim. Benim oda arkadaşım. Ve cips yiyoruz. Yemek siparişi verdik. Ağzımda yemek varken de konuşuyorum. Şimdi yemeği bekliyoruz. Söz verecek. Gelme. O zaman bu şarkı benden sana gelsin mi? Ve bahar Ankara'nın sisli yamaçlarına. Ben bunu da çok seviyorum.
Şarkılar çalan
Evet, telefonum şarjda olduğu için maalesef böyle bir açıyla karşınızdayım. Uyudum ben.
İşte. Eğitim öğretim hayatını bırakıyorsun ve TikTok izlemeye odaklanıyorsun.
Hemen. Tamam. Kızın ekler getireni çok belki arkadaşlar. Niye öyle diyorsunuz?
Ha, ay tamam.
Tam videoyu açmıştım arkada.
Sen nereye gidiyorsun? Hazırlanıyorsun.
Ben bizimkilerle buluşacağım ya.
Bitti. Peşindeyim
Ben bugün büyük ihtimal 5 günüm falan kaldı.
Durdurdum. Aynen.
Büyük ihtimal gitmem o zaman daha. 5 gün içinde gideceğim.
Ay boğdum kendimi.
Nerede bulamıyorum. Yazın olacak. Ya da her ikisi de olacak. İstemedim.
Evet. Sude'yle çıktık ama ikimizin ayrı ayrı işleri var. Ben böyleyim. Arkada kadar görünüyorum.
Ay teşekkür ederim.
Benim
Telefon düştü ya. Bu kaç, iPhone 16?
Arkadaşlar 16 Plus 50K verdim. Üstüne de iPhone 13 verdim. Vermedim ama babam verdi.
<laughs> Olsun. Babanın parası senin paran.
Benim param değil. Babamın parası babamın parasıdır.
Nasıl yani? Öyle. <gasps> Ay bir dakika. Çok şey geçti neyse. Ay sahil çok güzel. Şimdi Miraç'ı bulmam lazım. Sonra biraz otururuz. Sonra Emine gelecek. Sonra bilmiyorum, sahilde yürürüz herhalde ya. Sahil çok güzel şu an. Ay. Bakayım şu Miraç mı? Orada değil. <gasps> Gördüm. Şimdi. Ay. Miraç vlog çekiyor. Bir şey demek ister misin?
Şu an ağlıyorum, bir şey demek istemiyorum. Güneş yok, güneş gözlüğünü o yüzden takıyorum. Ağlıyor, yok. Halledeceğim önce ama ağlamam lazım.
Saçım bok gibi bu arada ama neyse.
Sen ne aldın?
Ya bakın. <laughs>
<laughs> Şaşırma numarası.
Bana kefir al. Tut da içime.
Ay bunu da aldım.
Ne aldın? Açtın mı?
Su, water.
Allah razı olsun ya.
Ve buzluğumu atmak için öteki aldım. İçine verebilirim.
<gasps> Hepsilik ver bana bir tane. Şuraya koysam bizi çeker mi?
Arkadaşlar bu bir şey değil, marka. Icarus.
Icarus bizim okulun takımı.
En büyük takımı. Benim de içinde bulunduğum bir takım.
Ben de içindeyim ama değilim. <laughs> İçinde gibiyim ben hani.
İçinde gibiyim. <clears throat> Al.
Gibimtirer.
Ay.
Bakalım. Yok ya, şimdi hepleri yemeyeceğim. Açtın mı?
Gerçekten açtım ben.
Tamam, ver o zaman. Kendini tanıt Miraç. Seni bilmiyorlar.
Nasıl biliyorsunuz? Utandım. Ben Miraç Yağmur.
Ver. Benim bacım.
Oha, soyadımı da söyledim.
<laughs> Ne olacak kanka?
Güzel kızlar eklesin.
Evet.
Gözüm kırptım da göz altı anlaşılmıyor.
Şuraya hesabını yazarım.
Buraya yazmanı istiyorum.
Tamam.
Arkadaşlar ben Miraç. Zeynep'in bu sene tanıştığı arkadaşıyım.
Hı hı.
Hazırlıktan.
Hayır artık arkadaşım değilsin, bacımsın.
My best friend.
Evet. <laughs> Bizim aktiviteye gel yalnız.
Havacılık ve uzay okuyorum.
Evet. Ben endüstri. Bizim hava çok güzel Miraç.
Evet ama bir tık soğuk gibi. Yani bir şeyim oldu, bir tık daha kalın bir şeyim olsa okey.
Kalın giydim.
Ama şu an üşümüyorum.
Hı.
Mesela biraz önce üşüyordum. Bunun üstüne çimlere yatmak istiyordum da yatamadım.
Bir şey olmaz.
Belli olmuyor zaten.
Reklam yok yazarım.
Zeynep mutlu olsun diye Zeynep'e kefir aldım. Çünkü kefir sevdiğini biliyorum.
Teşekkür ederim.
Çünkü dün Betül 1 litre kefir almıştı. Betül geçiyorum. Zeynep'in ablası.
O bir litre şeyi herkesin ortasına açtı ve içmeye başladı. Ben de bu rezilliği bir daha yaşamasın, bu utanç duygusunu bir daha yaşamasın diye ona küçük boy kefir aldım.
<laughs> İşte rezil olduğumu hissetmedim o an.
Ben açım.
Sonra yine okey oynardık bu arada.
Onun adına utandım.
Miraç.
Bırak ya, ağlayam ya, bırakmıyor ya, bırakmıyor ya.
Ya niye ağlayacaksın ya?
Ben diyorum ki bu arada.
Gözlüğümden kendimi görüyorum ya. Kendimle konuşuyormuş gibi hissediyorum.
Biz bugün İHA'mızın... <gasps> Bunu söylemem gerekiyor.
Hı hı.
Biz Teknofest'e hazırlanıyoruz arkadaşlar. Evet şu. Takımımız olarak Icarus... Pardon, sorry. Buraya şeko yap. Error, error, error.
Anladım ne demek istediğini.
Icarus takımı olarak Icarus bir topluluk aslında. Bir Teknofest için bir araya gelmiş kişi mühendislerden oluşan bir topluluk.
<laughs> Niye bu kadar detay veriyorsun ya?
Olmaz. Olsun.
Hazreti İsa'nın doğumundan başla.
Bu sene işte Teknofest'e başvurduk. İHA'dan iki kategoriden.
Emine'yi arasana, Emine arıyor.
Bir saniye Emine beklesin. Ben şurada röportajımı bölüyorsun.
Röportajımı bölüyorsun.
<laughs> Icarus. Üf, bak ne anlatayım. İHA'dan serbest görevden iki tane görev bir şey geçti. Roketimiz geçti ve savaşan İHA'mız geçti ve onlara şu an yapmaya başladık. Üretimdeyiz. Ve bugün benim elimizde çünkü ben bu kadardı. Başarılar dileyin Icarus'u. Hatta takip edin Icarus ARGE. Instagram'a yazarsanız bulursunuz.
Ben reklamımı yapmıyorum, sen kendi reklamını yapıyorsun. Allah'ım şunun güzelliğine bak.
Ay Emine geldi zannettim. Emine'yi göstereyim size arkadaşlar.
Köpekler var da.
Ay, Emine. Hey Siri, Emine Yılmaz ara.
Bu arada.
Neredesin lan? Zeynep'i niye arıyorsun? Beni aramıyorsun.
Tamam. Teşekkür ederim. Haber edeceğim ben sana. Bay bay. Arkadaşlar bakın. Yüzüklerime alakasız, bu altın, bu gümüş, bu altın, bu gümüş. Ben de böyle bir kızım artık. Artık altın takıyorum. Ya şey anlatacağım.
Diyorum. Anlat.
Ama kapatmam lazım.
Sen bu görürsün beni. Kara kura bir şeyim.
Herkes oturuyor burada sandalyede.
Tam da biz de oturma yapalım ha. <laughs>
<laughs> Yemin ederim mahvettin.
Hadi.
Gel. <laughs> Benim ekip. Sen de beni çek.
Fit check.
Bu kadar yeter. <laughs>
Bu da Deniz. Black Sea.
Çok ben de çekeyim.
Bu da bisikletçi amca.
Bu da ben. Tamam.
Bu da kara kız.
Gayet de beyazım.
Yakın arkadaşın değil. Haksız mıyım? Gelmiyorsa gelmiyorum demiştir yani.
Haksız mıyım?
Haksız mıyım?
Haksızsın.
Dursana bakın şimdi bekle. <laughs> Gözlüğünde kendimi gördüm.
Tamam.
Onun için gözlüğe gerek yok. Benim gözümde kendiniz görebilirsiniz zaten.
İyi ya salak.
Nazar bebek.
Öncelikle sizi çektim. Şunu denememe bakar mısınız?
İnşallah izlerler.
Çok güzel. Ben de bundan istiyorum ya.
Çok belli ediyorsun video çektiğini.
Video çekiyorum zaten Miraç. Değil mi Emine?
Evet.
Dağları. Beni çekmediğiniz için kendi kendimi çekmek zorundayım.
Ben çekeceğim.
Sahile beni çek. Sahile. <laughs> Yaz kabloda benim insanlar geliyor böyle gel.
Ama sahil gözükmüyor. Işığın kapattı kamerayı.
Miyopum da biraz. Ay soğuk bu arada ya.
Evet. Evet.
Haziran olacak neredeyse, havaya bak buz gibi.
Sıcak, akşamlar soğuk olur.
Bana da sıcak olmuyor ki, ben üşüyorum.
Oluyor ya, bayağı sıcak oluyor.
Gel bu taraftan gel, sen beni çek.
Kameraman.
Kameraman. Tamam aşkım yeter.
Yeni kameraman benim.
İnsanlar utanıyorum.
Bir şey olmaz.
Beni çeker misin?
Sonra beni de çeksene.
Tamam. Tamam.
Ama uzaklaşamazsın.
Beraber gel. Yok uzaklaşırım kabloyu. Ya yeter, çıkıyor muyuz? Çok yakın değilsek sıkıntı yok.
Yok iyi.
Tamam biz şimdi Emine ile Bok'tan şey yiyeceğiz.
Ne yiyeceğiz?
Karidesli noodle yiyeceğiz.
Karidesli tayı da olabilir.
Yok evet tayı yiyelim.
Tayı noodle arkadaşlar.
Emine alacak. Ben Emine'ninkini yiyeceğim.
Evet, ikram edeceğim.
Miraç da belki alır. Belki noodle, sushi alır değil mi Miraç?
Belki Miraç hepimize birer tane sushi verir.
Miraç sushi ver bize.
Ben istemiyorum.
O bana yoruyor.
Ya
<laughs>
Ya istemiyorum ya.
Miraç.
Ben istiyorum. Ben istiyorum Miraç al.
Tamam o zaman. Arkadaşlar karar değişikliği yapıldı. Friends hamburger yemeği seçtiler. O yüzden Friends hamburger yiyecek onlar. Ben de onlarınkinden biraz aşıracağım. Çünkü ben sabah zaten hamburger yedim. O yüzden öyle. Paket mi?
Paket alacağız, sahilde yiyeceğiz.
Paket mi?
Çok büyük yapmışsın.
Ne alsak et alalım.
Noodle almadın ve hamburger almışsın. Ayıp.
Ben bunu da canım yemek istemiyorum da.
Emine.
Çok acıktım ya.
Miraç. En sevdiğin arkadaşım ben miyim?
Emine.
Ya. Yalan. Değil.
Emine, en sevdiğin
<laughs>
Değil değil mi?
arkadaşım benim değil mi?
Evet aşkım sen.
Ne oldu, ne oldu?
En yakın arkadaşım Zeynep'tir. Gerisi teferruattır. Biraz önce yalan söylememin sebebi...
Yalan mı söyledim dedi.
Ne oldu lan?
Ben şaka yaptım, seni denedim. Beni satacak mı hemen dedim.
Ha. Ha, aynen.
Sattı gördün mü işte? Arkadaşını doğru seçeceksin.
Oo.
Sen, dur bir dakika hangini sat?
İnanamıyorum şu an Emine sorumlu.
Sen yolda bulduklarını yola çıktıklarına sattın. Öyle mi Lola?
Emine sana...
Beni çek ya. Hiç beni çekmiyorsunuz ya.
Dedik ya biraz önce Voka giriyorduk ya.
Evet ya. Arkadaşlar boka gel. Benim canım noodle çekmişti, almadılar. Benim noodle'a verecek param yok. Yani nasıl param var da.
Aslında Miraç bize şey...
Hani tokum zaten. Niye bir de 400 lira noodle'a para vereyim ki?
05x alayım mı? Çok yakınsınız.
Alamazsın ki, video başlatınca olmuyor artık. O özelliği kaybolmuş. Şimdi şöyle onlar Friends yiyecek. Sonra konsere gideceğiz. Sonra da tamam işte.
Yok paket yaptırdık ya salak, orada yiyeceğiz.
Ha pardon doğru. Paketi alacağız.
Bir haber.
Konsere gideceğiz. Sonra konserde.
Burada tuvaletini değiştirmiş. Konudan bağımsız.
Ama çok güzel olmuş.
Mor kapılar.
Friends olmuş.
Turuncu şey gitmiş çok şükür.
Friends kapısı olmuş, gördün mü?
Hayır.
Friends'in kapısı var ya, o kapı mor kapı.
Bak gelsene be. Devam et.
Gelin arkadaşlar.
Ha.
Erkek şey ama bakın bu Friends kapısı izledilerse eğer insanlar. Benim de favorim budur bu arada.
Ne alaka Friends? Ha, dizideki Friends. Ben izlemediğim için bilmiyorum, anlamadım.
Evet. Salak. Ayıp, cahil.
Tuvalet çektiğimize göre devam edebiliriz.
Utanmıyor ne aferin, beni çekiyor. Ben size dedim Samsun'un güneş inanılmaz karartıyor. Biz aşırı karardık ya, ben Adana'da bile bu kadar kararmadım.
Niye mikrofonun yok? Emine getirir mikrofonla.
Yurtta unuttum.
Ben getirdim bu arada mikrofonu.
Hala bende. Benim makas sende herhalde.
Sabah modum aşırı düşüktü bu arada. Ama şu an çekeyim.
Çünkü burger yiyeceğiz.
Kız neşesi.
Yerine sevemem.
<laughs> Arkadaşlar beni kimse çekmediği için yola böyle devam etmeye karar verdim.
Okey.
Şimdi Miraç taşıyor. İnşallah çıkıyoruzdur bu arada. Bir dakika.
Hadi şöyle çek.
Bence şu an çıkıyoruz net. Oy. <laughs>
La balık ekmek sırası azalmış.
Neyse.
<laughs> Balık ekmek mi yesek?
Şimdi Friends aldılar onlar. Biz de canlı müziğe gidiyoruz. Bu arada saat 10 oldu zaten. Yani bir yarım saate yurda çıkmamız lazım.
Uğur belki geç kalmıştır. Şey yaparız.
Büyük ihtimalle müziğin sonuna yetişeceğiz.
Yani halay mı çekiyorlar?
Yetişemeyebiliriz. Yok, hiçbir şey yapmıyorlar.
Oyun oynuyorlar. Biz yokuz, eğlence yok o yüzden.
Hadi koşun. Az önce içine çıkmıyormuşuz ki, görünmüyormuşuz bile. Hah, bak şu anda görünmüyorum. Neyse. Yapacak bir şey yok.
Canımı yıllarına sereyim gitme. Benim gönlüm sendedir yar Biz bunu aldık, bu tarafa geçirttirdik, tamam. İşte bu
Başka başka bir yerden senden güzeli mi var?
Ne kadar karayım.
Ömrüm bir demir oldu. Sevdam coştu kudurdu. Başka başka bir
Şu bak karşısı baş araya geçelim mi?
Geçelim. Bravo. Yok.
Gerizekalı. Herkes bana baktı. Nasıl bir ben geldim sanki. Biraz önce biri bana dedi ki ah seni yerler, yerler. İnşallah patlamazlar.
Adam nerede? Bulamadım adamı. Ha, buradaymış.
Hadi. Sövdüklerimizi anlatayım beni şarkı
Küstün mü?
Unuttun mu beni?
Beni. Böylece seni andım. Gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı. Ha, beni mi çekeceksin? Ayrılık geldi başa. Katlanmak gerek. Seni çok çok özledim.
Yoksa bana küstün mü?
Unuttun mu beni?
Karanfil kokuyor cigaram, cigaram dağlarına bahar gelmiş.
Bazen bana
Heyecanlı.
Seni dert etmeler, seni rüyalarımda alt etmeler.
Yıldızların hırsızları
Daha fazlasını
Zamanı tutmaya yine kaldı o günler. Sen varken tatlıyım.
Bilen var mı?
Evet.
Bir sevgili
uğruna sen de benim gibi Yanma arkadaş.
Biz biliyor musun? O yaşlı gözlerine, o yalan sözlerine
kanma arkadaş. Seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde. Canım. Beceremedik. Bir daha devam bu tarafa. Sen de gel. Şu elini ver.
Esilerek sularına bak gözümün yaşına, bak gözümün
yaşına.
Çıksam Safiyem kınalar yakmış, onlar mı eline? Safiyem kınalar yakmış. Dar
Gelir Osman'a dar gelir, Safiye'me kar yola dar gelir.
Dar gelir Osman'a dar gelir, Safiye.
Vloguma gir. Motor. Yan yurtta eğlence var. O sırada bizim yurdun sakinlik.
Arkadaşlar bakın, yurtla ilgili en sevmediğim şey şu suyu taşımak. Ağırlık çalışsam daha iyi. Ve bu arada ben orada geldim. Eşyalarımı Sude'ye verdim. Sude ile denk geldim. Şimdi böyle su taşıyorum. Evet. Selam. Ben şimdi geldim yurda. Üstümü değiştirdim. Videonun editini yaptım birazcık. Şimdi makyajımı çıkarıyorum. Soracak olursanız belki şunu kullanıyorum.
Çok memnunum bundan bu arada. Sadece bir tık gözde böyle bir yağ tabakası gibi bir şey bırakıyor ama o da sabah zaten geçiyor yani hemen geçiyor. Şimdi bunu bir yıkıyorum. Sonra tekrardan geleceğim. Şimdi de yine Yves Rocher'den şunu kullanıyorum. Ben seviyorum. Bunun küçüğü vardı bende. Evet, şimdi de biraz kameram buğulu mu? Neyse. Yine Yves Rocher'den. Sponsorluk değil. Böyle bir tane ürün alınca birkaç tane ürün de hediye geliyor ya. Bu hediyelerden biriydi. Yan ürünlerden. Bunu da kullanıyorum. Birkaç gündür ya şöyle benim şu çene kısmında bir sivilcelenme sorunum tekrar başladı. Belki iyi gelir diye. Bilmiyorum. Kullanıyorum. Çok yeni başladığım için bir şey diyemeyeceğim. Öyle şimdi bununla da iyice bir yüzümü sileceğim. Sonrasında C vitamini süreceğim. Ha yok, dişimi fırçalayacağım. Sonra C vitamini süreceğim. Sonra da yatacağım. <laughs> Cilt bakımı yaptım şimdi. Aslında tam yapmadım. Yalan söylemeyeyim. Evet, şimdiki şunu. Şimdi bu emilsin, sonra da nemlendirici süreceğim. Sonra yatacağım. Arkadaşlar şimdi şöyle ki ben videoyu editliyorum şu an ama videonun sonu yok. Sonunu çekmeyi unutmuşum, o yüzden bir kapanış çekmeye geldim. Bir de videoda çok fazla konudan konuya atlamam, bir anda aşırı enerji yükselmesi, bir de ne vardı, bir şeyler daha vardı. Umarım beğenirsiniz. Ben çok eğlendim. Çok güzel bir anı oldu benim için. Videonun kapanışını ben yapayım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.